Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanını canlı yayında şans merkezimizde yaşayacağız. Biz yerimizi aldık. Sizler de hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında şu anda ekranlarınızda gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş altmış adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Süper Loto çekilişi heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. İyi bayramlar diliyoruz bu arada. Sizlere de tabii ki mutlu, huzurlu, sağlıklı bir bayram diliyoruz tüm sevdiklerinizle. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto'da büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden altmış toptan altı şanslı numarayı makinemiz sizin için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen altı şanslı numaradan altısını da bilmeniz gerekiyor. beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de Süper Loto'da ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Bu akşam Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiye yedi milyon yüz altmış dokuz bin iki yüz sekiz T L. Ekranlarınızda şu anda büyük ikramiye. Saatler yirmi bir otuz iki. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdığı gibi makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki altmış topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. kırk. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara kırk oldu. İkinci şanslı numara yirmi. Heyecan üçüncü şanslı numarayla devam edecek. kırk dört makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara oldu. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün o büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara otuz. Heyecan giderek artıyor. Hemen bir önemli hatırlatma daha. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. on bir makinemiz tarafından belirlenen beşinci şanslı numara oluyor. Sırada son, yani altıncı şanslı numara var. Bu akşam için, bu büyük heyecan için makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. Son şanslı numarayı da öğrenmek üzereyiz. elli iki. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz altmış toptan altı şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. on bir, yirmi, otuz, kırk, kırk dört, elli iki. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye yedi milyon yüz altmış dokuz bin iki yüz sekiz T L. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat yirmide şans topu ve tarihin en yüksek ikramiyesi için saat yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı şans merkezimizde canlı yayında yine sizlerle olacak. Mutlu Ulusoy ben, sizlere ben eşlik ediyor olacağım. Tekrar görüşünceye dek şans ve mutluluk hep yanınızda olsun. Hoşça kalınız, mutlu bayramlar efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.